Bu videoda dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu yani D E H B ile ilgili oldukça yaygın olan bazı yanlış inançlardan bahsedeceğim ve bunları doğrularıyla değiştirmeye çalışacağım. Ben Doktor Aslı Kazgan, psikiyatri alanında videolar hazırlıyorum. Birinci, D E H B diye bir hastalık yoktur. D E H B'nin nörogelişimsel bir hastalık olduğu tıpta kanıtlanmıştır. Bu kişilerin prefrontal korteks ağırlıklı olmak üzere beyin gelişiminde farklılıklar var. Dopamin ve noradrenalin gibi beyin kimyasallarında da farklılıklar olduğunu biliyoruz. Ayrıca eğer anne babanızdan birisi D E H B ise sizde de görülme ihtimali yüzde elli altmış oranlarında. Beyin görüntüleme yöntemleri ve kalıtım çalışmaları bütün bunları gösterdi. İkinci, D E H B yalnızca çocuklukta görülür ve kendiliğinden geçer. D E H B yalnızca çocuklarda değil yetişkinlerde de görülüyor. Çocukluktaki D E H B neredeyse yüzde altmış bir oranda yetişkinlikte de devam ediyor. Yetişkinlik sonrası da ömür boyu devam eder. Belirtileri zamanla değişebilir ve azalabilir ancak ortadan kalkmaz. Örneğin çocukluktaki hiperaktivite yetişkinliğe doğru azalır ve içsel huzursuzluk şeklinde hissedilebilir. Üçüncü, D E H B'li kişiler öğrenemezler, başarılı olamazlar. D E H B'li bireylerin zeka ve öğrenme ile ilgili sorunları olmadığı gibi gayet başarılı kişiler olabilirler. İlgilerini çeken konularda aşırı odaklanabilirler, tekrarlayan ve sıkıcı işlere odaklanamazlar. Ancak stres ve baskı altında acil durumlarda görevlerini tamamlayabilirler. Eğer öğrenme ile ilgili bir güçlük yaşanıyorsa bu ek olarak eşlik eden tıbbi başka bir durumdan kaynaklıdır. Özgül öğrenme güçlüğü veya zeka geriliği gibi. dört. D E H B'li kişiler tembel ve sorumsuzdur. Unutkanlık, işleri geciktirme, beynin kimyasal dinamikleriyle ve hafıza merkeziyle ilgilidir. Bu kişilerde ilgilerini çekmeyen görevlerde nörokimyasal iletiler zayıftır. Bu da kişiyi harekete geçirmez ve tembel olarak etiketlenirler. Bunlar kasıtlı davranışlar değildir ve kişinin iradesi tarafından yönetilmez. beş. D E H B yetiştirilme şeklinden kaynaklanır. Anne baba tutumu D E H B'nin nedeni değildir. Ancak anne baba tutumu kişinin davranışlarını yönetmeyi öğrenmek konusunda yardımcı olur. altı. İlaçlar D E H B'yi tamamen çözer. Hiçbir ilaç hiçbir şeyi tam olarak çözmez. İlaçlar D E H B belirtilerinin azalmasına ve onları yönetebilmenize yardımcı olur. yedi. D E H B ilaçları kişiyi bağımlı yapar. D E H B'li kişilerde bağımlılık riski sağlıklı kişilere göre çok daha yüksek. Ancak bu ilaçlardan değil, hastalığın kendisinden kaynaklanıyor. Bu kişiler hastalığın getirdiği sorunlardan ve dürtüsellik kaynaklı alkole veya maddeye daha kolay çekilebiliyor. Tedavide kullanılan metilfenidat ve atomoksetinin bağımlılık yapmadığını daha önce de söylemiştim. sekiz. D E H B ilaçları kişiliği değiştirir. İlaçların kişiliğinizi değiştirmesi gibi bir durum söz konusu değildir. İlaçlar yan etki olarak bazı kişileri daha sakin, bazı kişileri daha kaygılı hissettirebiliyor. Hepimizin ilaçların farklı formlarına farklı tepkiler verme durumu var. Bu nedenle tedavi kişiye özgüdür. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.